Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle çılgın sayısal loto tahminlerimle birlikte olacağım. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bize destek olabilirsiniz. Hepinize abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, en son sayısal tahmini size verdiğimde Ağustos ayının sonunda tahminimizde bulunmuşuz. Sizlere otuz dört tane sayı önermişiz ve bu sayılar içinden kolonlarınızı oluşturmanızı tavsiye etmişiz. Tahminlerimizi verdikten sonra üç ay geçmiş, hatta üç ay on gün geçmiş. Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık ayının on dördündeyiz şu anda. Vermiş olduğumuz tahminlerde aldığımız neticelere bir göz attığımızda tahminlerimizi verdikten sonra Eylül ayında baktığımızda yedi Eylül'de beş artı bir gelmiş tahminlerimizden. beş artı bir bilen yedi Eylül'de çıkmamış, ancak beş bilen üç yüz on beş bin lira ikramiye kazanmış. Yine diğer sonuçlara baktığımızda yirmi bir Eylül'de dört artı bir gelmiş yine tahminlerimizden. Onun dışında yine yirmi sekiz Eylül'de dört tane gelmiş. Ekim ayına baktığımızda on Ekim'de yine dört tane gelmiş tahminlerimizden. Yine on dört Ekim'de dört tane, yirmi bir Ekim'de yine dört tane gelmiş. otuz bir Ekim'de yine dört artı bir gelmiş. Gerçi dört artı bire ikramiye yok. beş artı bire gelmiş, e, ikramiye var. Ama dört tane yine gelmiş tahminlerimizden. Kasım ayında yine yedi Kasım'da dört tane gelmiş tahminlerimizden. Aralık ayında ise yine dokuz Aralık'ta dört tane gelmiş ve on iki Aralık'ta ise beş tane sayı gelmiş tahminlerimizden. on iki Aralık'ta beş bilen çıkmamış. O yüzden ne kadar ikramiye olduğunu bilemiyoruz.
Yeni tahminlerde bulunacağım yine sizler için. Toplamda yirmi dört tane sayı önereceğim. Bu sayılar içinden kolonlarınızı oluşturunuz ve hep aynı kolonlara oynamanızı tavsiye ediyorum. Sabırlı olmanızı tavsiye ediyorum. İlla ki oynamış olduğunuz kolonları her çekilişte oynarsanız yakalama şansınızın yüksek olacağını düşünüyorum ben. Sayılara baktığımızda tahminlerimizi verdikten sonra yüz gün geçmiş üzerinden ve toplamda kırk dört tane çekiliş gerçekleşmiş. Bu çekilişlerde bir sayısı dört kez gelmiş, iki sayısı hiç gelmemiş, üç sayısı iki kez gelmiş, dört sayısı yine hiç gelmemiş, beş sayısı beş kez, altı sayısı ise üç kez gelmiş, yedi sayısı iki normal bir de joker sayı olarak çıkmış ve üç kez gelmiş toplamda. sekiz sayısı beş kez çıkmış. dokuz sayısı yine iki normal bir de joker sayı olarak gelmiş. üç kez toplamda. on sayısı hiç gelmemiş. on bir sayısı toplamda üç kez gelmiş. on iki sayısı yine üç kez gelmiş. on üç sayısı yine üç kez. on dört sayısı beş kez gelmiş toplamda. on beş sayısı ise ve on altı sayısı da üç kez çıkmış. on yedi sayısı iki kez. on sekiz sayısı da toplamda altı kez gelmiş. on dokuz sayısı dört kez çıkmış toplamda. yirmi sayısı ise beş kez çıkmış. yirmi bir sayısı altı kez çıkmış. yirmi iki sayısı toplamda sekiz kez çıkmış. yedi normal bir de joker sayı. yirmi üç sayısı yine beş kez çıkmış toplamda. yirmi dört sayısı dört kez. yirmi beş sayısı iki kez. yirmi altı sayısı da üç kez çıkmış. yirmi yedi sayısı ve yirmi sekiz sayısı da beşer kez çıkmış toplamda. yirmi dokuz sayısı üç kez, otuz sayısı bir kez çıkmış. otuz bir sayısı üç kez çıkmış. otuz iki de yine üç kez çıkmış. otuz üç sayısı bir kez, otuz dört sayısı hiç gelmemiş. otuz beş sayısı beş kez çıkmış. otuz altı sayısı da iki kez çıkmış.
Devam edecek olursak otuz yedi sayısı yine beş kez çıkmış toplamda. otuz sekiz sayısı üç kez, otuz dokuz sayısı da yine beş kez çıkmış toplamda. kırk sayısı hiç gelmemiş, kırk bir sayısı üç kez çıkmış, kırk iki ve kırk üç sayısı da dört kez çıkmış, kırk dört sayısı beş kez, kırk beş sayısı dört kez çıkmış, kırk altı sayısı da yine dört kez çıkmış, kırk yedi sayısı iki kez, kırk sekiz sayısı dört kez, kırk dokuz da yine dört kez çıkmış, elli sayısı üç kez, elli bir sayısı hiç gelmemiş, elli iki sayısı altı kez gelmiş toplamda, elli üç sayısı üç kez, elli dört sayısı da beş kez çıkmış. Yine devam edecek olursak elli beş sayısı beş kez, elli altı sayısı iki kez çıkmış bu yüz günde. elli yedi sayısı dört kez çıkmış, elli sekiz sayısı iki kez çıkmış, elli dokuz sayısı dört kez çıkmış, altmış sayısı iki kez, altmış bir sayısı dört kez çıkmış, altmış iki sayısı iki kez, altmış üç bir kez, altmış dört de yine bir kez çıkmış, altmış beş sayısı dört kez, altmış altı iki kez, altmış yedi yedi no, yine iki kez çıkmış, altmış sekiz hiç gelmemiş, altmış dokuz bir kez gelmiş, yetmiş üç kez, yetmiş bir sayısı altı kez, yetmiş iki sayısı da yedi kez çıkmış, yetmiş üç sayısı beş kez çıkmış, yetmiş dört sayısı altı normal, iki de joker sayı toplamda sekiz kez gelmiş, yetmiş beş sayısı dört kez gelmiş, yetmiş altı sayısı iki kez, yetmiş yedi beş kez çıkmış, yetmiş sekiz iki kez çıkmış, yetmiş dokuz üç kez, seksen sayısı iki kez, seksen bir sayısı üç kez çıkmış, seksen iki sayısı iki kez, seksen üç sayısı beş kez çıkmış, seksen dört sayısı bir kez gelmiş, seksen beş sayısı dört kez çıkmış, seksen altı sayısı üç kez, seksen yedi sayısı da dokuz normal bir de joker olarak toplamda on kez çıkmış. En çok gelen sayı olmuş seksen yedi sayısı. seksen sekiz sayısı iki kez, seksen dokuz bir kez, doksan sayısı da dört kez çıkmış değerli arkadaşlar. Tahminlerime geçecek olursak dediğim gibi toplamda yirmi dört tane sayı önereceğim sizlere. Sizler bu sayılar içinden kolonlarınızı oluşturunuz.
Kolonlarınızı da yaptıktan sonra her çekilişte aynı kolonları oynamanızı tavsiye ediyorum sizlere. Sabırlı olacaksınız, oynayacaksınız her çekilişte ve illaki yakalama şansınız olacak bir gün değerli arkadaşlar. Tahminlerime geçecek olursak beş, sekiz, on dört ve on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz beş ve otuz yedi, otuz dokuz, kırk dört, elli iki ve elli dört, elli beş, yetmiş bir, yetmiş iki ve yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş yedi, seksen üç ve seksen yedi sayılarını öneriyorum sizlere. Toplamda yirmi dört tane sayı. Ben bu yirmi dört tane sayıdan sizlere dört tane kolon da yaptım. Onları da göstereceğim. Sizler de dediğim gibi bu sayılardan kendi kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Benim yapmış olduğum kuponlarda birinci kuponum beş, yirmi üç, otuz dokuz, elli iki, yetmiş yedi ve seksen üç. İkinci kuponum on dört, yirmi, yirmi sekiz, elli dört, yetmiş bir ve seksen yedi. Üçüncü kuponum sekiz, yirmi iki, kırk dört, elli beş, yetmiş iki ve yetmiş dört. Dördüncü kuponum ise on sekiz, yirmi bir, yirmi yedi, otuz beş, otuz yedi ve yetmiş üç. Kupon oluşturmamın tamamen şans işi olduğunu unutmayınız. Dediğim gibi bu işte sabır gösterirseniz, sürekli aynı kupona oynarsanız güzel ikramiye yakalama şansınız yüksek olacaktır. Haftada üç kez çekiliyor sayısal bildiğiniz üzere. Pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri dokuz buçukta sizler de bayilerden dokuza kadar oynayabiliyorsunuz. Bu vermiş olduğum yirmi dört sayıdan içinizden hangi sayılar doğuyorsa kuponlarınızı o şekilde oluşturunuz. Instagram'dan çok yazanlar oldu, sayısal tahmini isteyenler oldu. Onlar için bu videoyu hazırladım. Yine on numara tahminler Instagram adresimiz, bizlere buradan ulaşabilirsiniz.
Yazmış olduğunuz mesajlara elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyoruz. Ayrıca iddia oynayanlar için iddia kuponu da paylaşmaya çalışıyorum. Videomuzun sonuna geldik değerli arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.